Münhasır ekonomik bölgesinden taviz vererek Türkiye ile anlaşacağı yerde Mısır gidiyor Yunanistan'la anlaşıyor. İsrail Türkiye ile anlaşacağına gidiyor Rum kesimiyle anlaşıyor. Yani neden biz böyle dışlanıyoruz? Bunların bu kadar e, maliyeti göze şeye alarak, e, göze alarak Türkiye'yi neden dışladıklarına da e, iyice bir bakmak lazım. Arapların, Filistin'in iç işini kendi iç işimiz yaptık. İsrail'in iç işini kendi iç işimiz yaptık. Suriye'nin iç işini kendi iç işimiz yaptık. Mısır'ı öyle. E, mezhepsel ve etnik politikalar, dini, dini baz alan, ümmet öncelikli, millet öncelikli değil, ümmet öncelikli dış politikaların bugün faturasını ödüyoruz. Ama eninde sonunda ekonomi galip gelir ve e, bu maliyet ortaya çıktıkça e, orada çıkacak gazın, ben şimdiye kadar bulunan İsrail, Mısır, Güney Kıbrıs açıklarında bulunan gazdan bahsediyorum. Hı hı. Bunun boru hattıyla gönderilmesi falan şey değil, rantabl bir şey değil. Avrupalılar da o kadar aptal değil. E, sıvılaştırıp göndermek çok daha büyük bir maliyet. Sadece Mısır'da var sıvılaştırma tesisi. Dolayısıyla bizim daha e, ılımlı bir politikayla, ılımlı derken tavizden bahsetmiyorum, e, rasyonel, aklı selim e, o bir politikayla biraz beklememizde yarar var diye düşünüyorum.
Peki.
En de sonunda bize geleceklerdir.
Tamam. İki unsur etkili. Bir, dünya çapında fosil yakıt tüketimi oranı giderek azalıyor. Yani e, oran çok yüksekti, o anlamda azalıyor diyorum. Yoksa yüzde ellinin altına inmiş falan değil ama oran azalıyor nihayetinde ve gidişinde böyle bir e, süreç olduğu söyleniyor.
Doğru. Ve yeni rezervler, Amerika'nın kaya gazı e, teknolojisiyle doğal gaz ihracatçısı olması, Türkiye'ye bile Amerika'dan doğal gaz geliyor şu anda.
Evet. Evet. Ve bir süredir petrol ve doğalgaz fiyatları düşüyor.
Fiyatlarının düşüşü, bunlar etken olacaktır diye düşünüyorum.
Bunlar da etkili olacaktır diyor Cem Toker. Yani para konuşur, ekonomi konuşur nihayetinde. İşin gerçeği budur.
Genelde öyle olur. Aynen, genelde öyle olur.
Evet.